Saldırın ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta çok güzel bir mod buldum arkadaşlar.
Savaş bitmedi. Bunların ne işi var? Gidin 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 gidin.
Ee, şu, e, bu, bu modu e, bu modda T N T mod arkadaşlar.
Hayır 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 hayır. Bana kötü builder diyor arkadaşlar. Hayırdır ya, iyi biliyorsun sen ya, anladın mı?
Bu böyle modlar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Saldır saldır.
Hemen size göstereyim.
Öleceğim öleceğim öleceğim. İki kalbim var. İnanılmaz, bunlar hiç ölmüyor arkadaşlar.
Hemen T N T'lerimizi alalım.
Acilen bizim kendimiz bir şey yapmamız lazım.
Nerede?
Çünkü bunlar ölmüyor.
Burada değil.
Ölümsüz tasarlanmışlar.
Şöyle çakmak alalım öne, en önemlilerden.
Şuna bakın. Ama ben onları öldürmesini biliyorum. Hem de nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki yapı ustasının portalıyla.
Durun arkadaşlar.
Aklımda çok güzel bir şey var. Şimdi siz bekleyin.
Heh tamam.
Siz burada bekleyin. Tamam, hemen geliyorum.
Ee, bu değil.
Şöyle eşyalarımı hemen buraya bırakıyorum. Tamam, şimdi aklımda çok güzel bir şey var arkadaşlar. Ama bu sefer çok daha farklı.
Şu var arkadaşlar.
Evet, arabaya benziyor biliyorum ama bu sefer yemek kamyonu gibi savaş kamyonu yapmayacağım. Merak etmeyin.
Ama ben bunu en son kullanacağım.
Daha farklı bir şey yapacağım. İzleyin şimdi.
En güzellerini kullanayım şimdi.
Arkadaşlar böyle kamyon gibi bu bir T N T ama araba olacak.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle T N T'lerimiz var.
Yani bir T N T atar yapacağım aslında arkadaşlar. Bu çok güzel bir fikir.
Bakın arkadaşlar, çok güzel T N T'ler.
Ama önce bir arabaya benzetmem lazım tabii ondan önce.
Böyle nedir T N T'si?
Şöyle yine her zaman gibi şunları şöyle yerleştirelim.
Polar T N T, Earthquake T N T, Sonic T N T, Ultra T N T,
Biraz daha dev bir arabaya, askeri arabaya benzesin arkadaşlar. Amacımız o çünkü. Şöyle, çünkü bu T N T atacak. Şuna bakın. Şimdi bunun içini T N T ile dolduracağım arkadaşlar.
Drapet T N T, Disco T N T.
Arka tarafı full T N T olacak.
Şimdi birinciyi koyalım.
Şuna bakın. Full full full. Tamam, şöyle şuraları kapatalım.
Şuna bak be.
Buraya redstone bloklarını da yerleştirelim şu şekilde.
Niye olmadı? Kendisi patlayacak herhalde arkadaşlar.
Böyle bir şekilde olsun. Şimdi bunun ucunu da sanki bir fırlatıcı gibi arkadaşlar.
He tamam. Ben patlattım.
Böyle bunun ucundan T N T çıkacakmış gibi ayarlayalım arkadaşlar.
Basılı tutmam lazımmış. Ne oluyor? Uy.
Böyle bir savaş makinesi gibi bir şey olsun ya.
Hadi.
Şöyle sanki ucundan T N T fırlayacak gibi bir şey yapacağız.
Lan bu mu? Ya ben çok büyük şey bekliyordum. Polar T N T.
Hatta şöyle fırlatıcıları şu şekilde önüne koyalım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle T N T'leri işaret etsin.
Bu nasıl? Değişik bir şey. T N T'ye benzemiyor.
Aha da böyle inanılmaz iyi gözüküyor.
Çok değişik.
Şuna bakın.
Ya bu ne ya? Çok küçük şeyler yapıyor bunlar.
Arabanı bir T N T fırlatıcıya benziyor. Arkadaşlar bunun ucu böyle şöyle dönsün arkadaşlar.
Bu ne ya?
Dönmesi için buraya slime blokları yerleştireceğim ki dönmesini sağlasın arkadaşlar.
Kır şunu.
Slime blokları bu şekilde işe yarayabilir. Buraya da şöyle bir dekorasyon yapalım arkadaşlar. Ve tamamdır arkadaşlar. Hadi gidip şunu deneyelim.
Tövbe tövbe.
Bakalım nasıl bir şey olacak.
Neyse şunu kullanalım.
Oo da geldi. Oo, şuna bakın.
Bu nasıl?
Oh, hayır hayır hayır. Tamam tamam, şeyler de burada çok iyi.
Bekleyin arkadaşlar.
Bunlardan kaçalım. Bir dakika, buna binmemiz lazım.
Ben şöyle
Şöyle fırladı. Oo, oha bu ne? Oo, <laughs> nasıl ateş ediyor? Şuna bakın arkadaşlar.
video muydu?
Oo, artık benim işim yok. Şu an tüm her şeyi o halledecek.
Bekleyin arkadaşlar, ben bir şey yapayım hızlıca.
Vallahi ateş et onlara, ateş et. <laughs> Şuna bakın. Oo, <laughs> çok iyi.
Komanda mıydı?
Oo, bir tanesi ölmüş. Dört tane kalmış arkadaşlar. Tamam, bu çok işe yarıyor. Biraz daha hızlı ateş et. Hadi hadi hadi. Oo, bir tane daha öldürdü arkadaşlar. Gözümüzün önünde öldürdü.
Hani be.
Şimdi arkadaşlar kastığım elmaslarla hemen kendime bir zırh ve kılıç yapacağım. Şöyle bu mod bunun bunu çıkartıyorum ve kendimize bir elmas set yapalım hadi.
Neyse arkadaşlar. Bu ne?
Bayağı elmas kastık. Ve tamamdır. Elmas setimiz hazır.
Earthquake T N T.
Bir sürü bir sürü de elmas setimiz oldu.
Okuyamıyorum, düzgün okuyamıyorum.
Şimdi artık sınırları zorlamanın vakti geldi arkadaşlar. Şu portalı Da açıyorum. İtemler full diyor ve şimdi ne yapacağım Giriyoruz.
Bir şey olmadı arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şöyle eşyalarım bayağı duruyor ve şiş duruyor.
Tamamdır arkadaşlar.
Bir tane portal yapmaya ne dersiniz arkadaşlar?
Şunu koyayım.
Böyle saçma sapan bir blok buldum mesela.
Bu nasıl? Bu değişik bir şeymiş.
Bu kuleye ne yapabiliriz böyle mantardan ve havalı duruyor bu arada. Stranger Things gibi böyle.
Oo.
Şöyle yeşil yapması çok zor olacak.
Bayağı bir uçurdu. Arkadaşlar bunlar hiçbir işe yaramıyor.
Yapabilecek miyim? Umarım yapabilirim.
Sadece insana çok hasar veririm bence.
Yamuk yamuğa benziyor birazcık ama dur, aynı şeyleri yapmaya çalışacağım. Şöyle yaptım.
Ama diğerleri belki işe yarıyor olabilir.
Bence aynısı olabilir. Hadi. Ee, e, <laughs> e, biraz olmadı sanki ama yuvarlana benzemedi bu.
Oo, ama patlama animasyonu çok güzel arkadaşlar. Size söyleyeyim.
Şimdi içine bunun böyle cam koyalım.
Bak bunu merak ettim.
Yani bir portal olsun yani. Bu şekilde dolduralım buraları.
Etrafından ışıklar falan çıkıyor.
Tamam ama birazcık sade durdu.
Bu da güzel değil.
Buna biraz daha böyle pembemsi değil de biraz daha böyle böyle eflatun rengi.
Bu nasıl? Disco T N T'ymiş.
Aynen. Biraz daha böyle açık renkte yuvarlak çizelim arkadaşlar.
Böyle ışıklar mı gelecek? Disco disco hadi parti yapalım.
Çünkü biraz daha şık görünmesini istiyorum.
Disco disco.
Ve daha havalı olmalı. Şu an çok az havalı duruyor.
Parti.
Biraz daha havalı yapabilirim ve şöyle bu şekilde.
Uy, parti yaparız lan. Bir tane daha pat.
Şöyle bir yuvarlak çizdim. Tabii bu da orantısız oldu her zaman gibi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi bunu daha efsane bir şey yapmamız lazım. Böyle bunu köşe çıkıntıları ekleyeceğim arkadaşlar. Sanki böyle gerçekten böyle canavarın bir portalı gibi olacak şu şekilde. Hatta altına da şöyle Nether bloğu ekleyelim arkadaşlar.
Hadi. Lan hoşuma gitti lan bunlar.
Portal bakalım nerelere ışınlanacak. Şöyle şu altlarına da bu şekilde ekliyorum.
Ne kadar havalı ya.
Hatta üstlerine de ekleyelim. Uf, çok güzel bir şey olacak.
Böyle bir T N T görmedim hiç ya.
Güzel hem de. Arkadaşlar sağ tarafına da şöyle Nether ekleyeceğim arkadaşlar.
Sıradaki T N T'mize geçelim arkadaşlar.
Sağ tarafına da sol taraf, orta end ve ortasına portal.
Sıradaki T N T'miz şu var.
Yani inanılmaz tuhaf bir şey oldu.
Kolosal mı? Toksik e, Toksik T N T, Rocket T N T, Iptosin T N T, bilmiyorum anlamlarında.
Tamam bitti. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, çok merak ediyorum. En merak ettiğim şey oldu benim. Şöyle geliyorum. Girdik.
Pro, Proxy T N T, Lucky şansı T N T, onu biliyorum.
Evet, T N T ne var? Ne geliyor? Oh, bu ne? Boyutlar arası portal.
Gravity T N T.
Koskoca boyuta geçildim.
Böyle herhalde Gravity T N T bütün blokları uçuruyor herhalde.
Oha, bu ne? Arkadaşlar G hilesi gelmiş vallahi.
Herhalde.
Şuna bakın.
Çünkü onun bir silahı var. Gravity Gun diye.
Oha.
O bu bayağı büyükmüş.
Şöyle bunları da koyuyorum o zaman. Şu şekilde. Oha, bu ne?
Bak bu güzel patlayabilir.
Arkadaşlar şu açılışı gördünüz mü? Bir dakika, bir daha açalım, bir daha, bir daha bakayım.
Patlamazsa ben bir şey bilmiyorum ya.
Oho, yerin içinden çıkıyor be. Arkadaşlar inanmıyorum, şuna bak.
Ya kırık bile oluşturmuyor bunlar.
Tamam, şimdi nereye gideceğiz bilmiyorum.
Bak şunu merak ettim.
Arkadaşlar şöyle basamaklarımızı yaptık.
Toksik T N T.
Matkabı da aldım.
Zehir fırlatıyor herhalde.
Eşyaları da şeyi de unuttum.
Evet bak zehir geldi.
Aa, burası portal. Tam yok orası o zaman. Bir daha açıp hemen içine girelim.
Her yer yeşil sisle kap.
Portala giriyoruz ve Nether'dayız.
Uy. Yerde güzel, bir değişik bir sıvı var.
Hayır, ben Nether'a gitmek istemiyorum. Ben End'e gitmek istiyorum.
Bu nasıl bu nasıl sıvı lan?
Bir daha giriyoruz.
Oğlum ben bunun bırakacağı sıvı yatağa. Neyse roket. Herhalde bu arkadaşlar şey olacak. Patlattık mı ta yukarılara çıkacak, sonra blok saçacak.
Ve ne? Kristaller nerede?
Herhalde tahmin ettiğim kadarıyla.
Bir dakika, bu End bitirilmiş.
Bak yukarı çıktı tamam.
Ee, Ejder de öldürülmüş.
O.
Bir dakika, bu işte bir yanlışlık var.
Dur bundan bir sürü patlatmak istiyorum.
Bir saniye, bir saniye. Okey, geri dön. Tekrar dünyaya mı geldik? Hayır hayır hayır. Bu işi çözmemiz lazım arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim tekrar. Doğru evrene gidene kadar ineceğiz diyor arkadaşlar.
Roketi yolluyorum.
Bunu benim yapmam gerekiyor. Çünkü benim var olmamam için.
Bunun en kısa yolu daha iyi ya.
Yapım mı?
Havaya fişek alırsın, dokunursun, dokunursun.
Ne T N T? Nasıl yani? Seni ben mi yapmam gerekiyor?
İplosin T N T.
Arkadaşlar yapboz olmam için onu benim yapmam gerekiyor.
Kara delik T N T sandım ama şey var.
Hem de hayal gücümüzle bir düşman yapmak lazım.
Skulk mu öyle bir şey? Oo, kara delik T N T'si.
Çünkü ejderi yenmeyeceğiz. Tamam, bu büyük bir görev ve bunu bence yapabiliriz.
Peki bu beni çekiyor mu?
Kendimize bir düşman yapacağız. Hadi bakalım.
Çekiyor mu acaba? Durun arkadaşlar, ben deneyeyim.
Evet arkadaşlar, yenmek için kendimize bir düşman yapmamız için tabii ki de bunu <laughs> topraktan yapacağım.
Şöyle Survivor'a gireyim. Hayatta kalma.
Evet, kendimden yapacağım. Şimdi izleyin nasıl bir şey yaptığımı.
Şunun bir tanesini patlat.
<laughs> Tamam, şimdi şöyle <laughs> yuvarlak bir şey yaptım arkadaşlar.
Şurada durayım.
Bu bir köfte.
Aa, çekti.
Evet, bu bir köfte arkadaşlar ve bunu olabildiğince çirkin bir şey yaratığa çevireceğim şimdi.
Çekti, öldürdü.
İzleyin ne yapacağımı. <laughs> Arkadaşlar yeterince çirkin oldu mu?
Neyse. Arkadaşlar hemen
Birazcık da korkunç yapmaya çalıştım.
şöyle Game Mode, Game Mode bire geçeyim.
Sevilsin diye yani topraktan bir köfte yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Bunu afiyetle yiyeceğiz şimdi, bakalım nasıl bir şey çıkacak merak ediyorum.
Game Mode bire geçtim. Proxy T N T.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya.
Havalı bir şeye benziyor.
Tam yaptığımız gibi bir şey geldi. Şuna bak.
dört, beş, beş tane T N T'si var ya.
Bu kötü köfte. Toprak seni tüketeceğim ve kendi bedenime inmeyeceğim.
Oo, oo, oo.
Ya kötü köfte ne anlasın?
Lan bu da hoşuma gitti lan.
Sen kötü bir köftesin.
Her şey de hoşuma gitmeye başladı.
Sen çok saçma sapan bir köftesin. Bence kendine gel.
Çok havalı duruyor ya.
Tamam, bunu koyalım şimdi.
Kendisi de havalı.
Oo, tüm ekip gelmiş burada. T N T arabam, altın.
Şey patlaması da havalı ya.
Yumruk burada mısın bakayım?
dört tane T N T.
Yumruk da burada.
Bir T N T'den dört tane T N T.
Herkes burada arkadaşlar. Tamam. Kötü köfteyi şimdi yerleştiriyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle koyuyorum. Oo!
Güzel T N T. Ben beğendim.
Hey, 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 sakin ol, sakin ol köfte.
Bak bunu merak ettim. Bunu en son deneyeyim.
Köfte Wither gibi çalışıyor. Şu an canı doluyor.
Ya da şunu yapayım.
Şuna bakın yukarıda.
Lucky T N T.
Korkunç durmuyor. Hayır, yeterince güçlüsün ama hayır ya, gerçekten hasar yemedi.
Ne var üstünde? Soru işareti var.
Yumruk vuracağım.
Lucky zaten bu.
Oha, bu Wither gibi.
Şanslı T N T.
Köfte atıyor ama etrafa.
Evet.
Hadi T N T atar, T N T atar, bir şey yap şuna.
Helikopter olarak uçacak herhalde. Yok.
Hadi hadi vur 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 vur.
Lan.
Hayır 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 hayır.
Bu boş.
Hadi babacığını da aldı.
Belki şansa boş çıkmıştır. Bir deneyim tekrar.
Hey. Ve köfteyi de alt ediyoruz arkadaşlar. Eğer videonun sonuna izlediyseniz yorumlara inşaat yazıp kanala abone olmayı unutmayın.
Oo, uy. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı.
Sağ taraftan da zombiye dönüştüğüm videoyu izleyin arkadaşlar. Çünkü inanılmaz zevkliydi.
Oğlum ya bu bunu var ya Survivor'da kullanırsın ha.
İnanılmaz zombi zombiye dönüştüm. Ve tüm dünyayı salgın yaydım. Şu an hemen o videoyu tıklayıp izleyebilirsiniz.
Çok güzel.
Abone olmayı unutmayın.
Ben bayağı beğendim lan.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bir tane daha açmak istiyorum. Şunu şöyle yapayım.
Kimse yok mu? Mahmut Kargo.
Sakar kapıyı mı?
Bir tane daha patlatacağım. Hatta iki tane patlatayım.
Mahmut Kargo, kargomuz var.
Oğlum ne kadar güzel lan.
Bay Doktor evde mi acaba?
Tamam. Lan! Ekranım gitti.
Of, ne var Sakar ya?
Ekranım gitti.
Nereden geldin? Bir uyumama izin ver. Ne geldi?
Ekranım gitti lan.
Kargo mu? Ben kargo falan söylemedim.
Arkadaşlar ekran gitti.
Çekil bakayım şuradan bir. Ulan arkadaş sabah sabah ne kargosu ya.
Daha üç tane daha T N T vardı lan. Hatta beş tane.
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Arkadaşlar ben geliyorum düzelt. Arkadaşlar geldim. Maalesef şey e, maalesef yeni mod açmak zorunda kaldım.
Dokun bakayım bir daha.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Sana vurunca sana vuruyor.
Yeni bir modumuz yok ya da boşver, bekleyin arkadaşlar, bekleyin.
Çok iyi. Ali Osman çok teşekkür ediyorum kargo için. Vallahi.
Ben neyde kalmıştım?
Aha.
Neyde kalmıştım?
Aa, günaydın.
Şunda, şundaydım, Gravity T N T.
Günaydın aşkım. Bak arkadaşım hediye yollamış bana, görüyor musun?
Başka neydeydim? Bu var.
Ya vurma ya Sakar ya.
Tamam. Ee, sonra da
Elimde bıçak var ha.
Durun durun ya. Askerden geldim, yaptığınız ayıp gerçekten. Kaç gündür yoktum zaten.
ee,
Birbirinizi mi şey yapıyorsunuz şimdi?
bir tane şu var bir de.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk. Yakışmış ha bu.
Bunu denemedim.
Ali Osman mı yolladı bunu?
Aynen öyle, hediye yollamış asker arkadaşım. Çok sağ olsun ya. Arkadaşlar bu arada ben yokken...
Bunu denedim. Evet denedim.
Aşkım.
Tamam arkadaşlar. Gravity'de, Gravity'deyiz.
Taktım zırhı işte, vurunca sana tekrardan vuruyor.
Şöyle bir şey yapayım.
<laughs>
Ana. Neyse kahvaltı hazırladım ben.
Çakmak alalım, çakmak.
Kahvaltı mı? Tamam dur geliyoruz.
Yak gitsin. Oo.
Şu kutuyu da içeriye taşıyayım.
Bak bu bütün eş, bütün şeyleri kendine çeker
Kapıyı açın, kapıda kaldım. <laughs>
Gel aşkım gel.
derken kendinden uzaklaştırıyormuş.
Geldim geldim geldim. Şu sandığı da şuraya bırakalım. Ee ne hazırladın aşkım?
Tamam, bunu denedik. Güzelmiş.
Al sana ekmek.
Güzelmiş. Ben beğendim.
Sana ekmek.
Love T N T'si.
Ver bakayım.
Lava T N T.
Oo.
Belki şey yapabilir arkadaşlar bu.
Şunları bir yiyeyim bakayım.
Love saçabilir her yere.
Ver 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 ver.
Merak ettim.
Patates de olur. Allah.
Denemedim. Sadece tahmin ediyorum.
Acıkmışım valla.
Oo tamam.
Vermeyeceğim. Patatesi vermeyeceğim.
Neden?
Bu tuzak için de olabilir. Tuzak kurabilirsiniz arkadaşlar. Güzel olur.
Aşkım çok güzel olmuş.
Helen T N T.
Buyur.
Bu havalı bir şeye benziyor. Can dolduruyor mu bu?
Aşkım ya çay may yapmadın mı?
Can dolduruyor herhalde arkadaşlar.
Çay yok evde. Askerden yeni geldin. Ev bomboş, hiçbir şey yok. Anca bakkala gidip bunları alabildim.
Şok he, şok wave.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Sakar sen şu fakir muhabbetini anlat bakalım.
Bu ne?
Neymiş bu?
Hız T N T'si. Hız veriyordur belki. Uçuyor. E bu uçuyor. Ya bir şey olmadı.
Fakir köye falan gelemez. Zaten arkadaşlar bayağıdır biliyorsunuz fakir ortalıklarda yok.
Şöyle bir aşağı ineyim.
Neredeyse bir sene olacak.
Başka T N T kalmış mı?
Neyse şurayı Mahmutlara bir sorayım. Mahmut, Sakar'a bir şey anlattı bu fakirle ilgili.
Bak arkadaşlar bunu deneyecektik.
Neymiş o? Nereden duydunuz?
Bekleyin. Şu ne? Şunu bilmiyorum arkadaşlar şunu. Ha, bu işe yaramıyor.
Yolda görmüşler fakir bebeği.
Arkadaşlar bu var. Bu, ama bu patlıyor.
Ya fakir ne yoldası ya?
Patlatıyor her yeri. Bakın.
Sakar bunlar kafayı yemiş gerçekten.
Çok güzel bir T N T.
Sen inanıyor musun bunlara?
Ben beğeniyorum bunu.
Allah'ım. E o zaman çıksın gelsin hadi fakir.
Lan ne oldu? Olmadı.
Hani, hani nerede bu fakir? Allah'ım bir de onunla mı uğraşacağım?
Arkadaşlar bu oluyordu.
Neyse Sakar sana bir şey söyleyeceğim.
Herhalde ben bir ayar yapmam lazım.
Gel gel. Ee, benim evrak işlerim var.
Herhalde.
Şu zırhı çıkaracağım içeride.
Hemen şöyle bakayım, T N T var mı başka?
Sen de benim şu evrak işlerimi hallet, olur mu? Ya hadi Sakar ya, askerden geldim.
Başka.
Mouse'la Klavyeyi tutamıyorum ben daha. <laughs>
Yok. Evet, yok yok.
Aşkım çok larımı çıkarayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi T N T'lerimiz böyleydi.
Kaç tane berrak var? Bir sürü var işte ya.
Ee, çok güzel, aralarında çok güzel T N T vardı.
Bu kadar anca şunlar ya.
Ama herhalde e, yerler patlaması için ayar yapmamız lazımdı.
Ali tam... Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ses geliyor.
O ayarı yapmadığımız için belki yerler patlamadı.
Lan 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 duvar kırılıyor.
Nasıl duvar kırılıyor?
Şu en son gösterdiğim arkadaşlar.
Evime fare bastı. Evime
E, şu,
Ali.
fare bastı.
neyse arkadaşlar. En son gösterdiğim e, patlatıyordu yeri arkadaşlar.
Fakir senin ne işin var burada?
Belki şu an ayarlar bozuk olduğu için başka harita açtığımız için böyledir arkadaşlar.
Sen fakir misin lan gerçekten? Oha duvar olmuş arkadaşlar, şaka gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzeldi. Görüşmek üzereyle bay bay.
Bana bak, sen nereden çıktın öyle?
Kanalıma bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Kim şekilde senin, ne oluyor sana ya?
Görüşmek üzereyle.
Gel bakayım şuraya, ne diyorsun sen?
Görüşmek üzereyle bay bay.